Merhaba sevgili izleyenler. Ee, yine Ankara'da dokuzuncusu düzenlenen Erzurum günlerindeyiz. ESAV'ın düzenlemiş olduğu. Fakat e, yine ilçe ilçe e, standları gezmeye devam ediyoruz. Şu anda Tekman e, Belediye Başkanımızın yanındayız. Öncelikle programımıza hoş geldiniz sevgili başkan.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Neler getirdiniz? E, nasıl? Öncelikle bu organizasyonla ilgili görüşlerinizi alabilir miyiz?
Ya bu organizasyon tabii her şekilde faydalı. Ee, burada gerek Ankara'da olsun, diğer illerde bu tür tanıtımlar, etkinlikler mutlaka e, insanlarla bir araya gelme adına, ilçemizi bilmeyenlere tanıtma adına faydalı organizasyonlar. Verimli olduğuna inanıyorum.
Peki e, Tekman'dan neler getirdiniz? Tekman'ı nasıl tanıtıyorsunuz burada?
Tekman'dan öncelikle gurbetçi kardeşlerimize Tekman'da Allah'ın selamını getir.
Aleyna aleykümselam adlarına diyelim izleyicilerimizin.
Ee, evet, tabii. Ee, Tekman'ı tanıtmak kültürel adına, sosyallikler adına e, elbette ki yeterli gelmez. Sadece standa yöresel ürünlerle yeterli değildir. Tekman'ı coğrafyası adına e, elbette ki mümkün mertebede misafirlerimize biz tanıtmaya gayret ediyoruz.
Neler var Tekman'da ürün olarak?
E, şimdi Tekman Erzurum'un e, güney eteğinde, Palandöken'de, Palandöken'in güneyinde şirin küçük bir ilçe. E, kendisi küçük derken coğrafyası büyük. Tekman'ın e, ağırlıklı e, canlı hayvan, mera, kesinlikle.
Evet. Canlı hayvan. Oo, kavurmanız güzeldir o zaman Sayın Başkan.
Tekman'ın merası aslında. O canlı hayvanla Erzurum'da e, en büyük ilçe. Hayvan sayısı potansiyeli bakımından meracılıkta e, diyebilirim ki Erzurum'un şu anda üç yüz otuz bin civarında küçükbaş hayvan.
üç yüz otuz bin.
Evet.
Ee, peki büyükbaş hayvan sayısı nedir tahmini?
yetmiş dört bin yıl, geçen yıl yetmiş dört bindi, bu sene seksen bini geçti.
Maşallah. Peki belediyelerde e, çalışmalarınız ne aşamada başkan? Biraz da onlardan, çalışmalarınızdan bahsediniz.
Tekman'da e, Erzurum'a aslında Palandöken tüneli aşamasında eğer programa alındığı takdirde tünel yapılırsa Erzurum'un en yakın ilçesi. Kuşbaşı olarak, e, kuş bakışı olarak. Yalnız şu anda e, Palandöken'in yeni yolu e, faaliyete girdiği için yetmiş kilometre ulaşım noktasında bir bu Erzurum'a yakın olma ilçe avantajı. Doğalgazı getirdik. Köylerin yüzde yetmiş asfaltı bitti. yüzde altmış gibi parke taşı bitti. Oradaki yaşam gittikçe daha da değişiyor. Gurbetçilerimiz artık Tekman'a hasretle bakmaya başladılar. Özlemler yaşanan bir ilçe olma konumuna geldi.
Geliyorlar yani.
Yeşilliği, doğasıyla, her şekliyle Tekman yaşanır bir ilçe oldu.
Bir tünel kaldı. Bu tünelde bir e, açılmış olsa daha da rahat olacak.
Kesinlikle bu yılların hayali Tekman ilçemizin. E, yılların hayali. Ancak e, inşallah devletimizin şu e, depremden dolayı ekonomik imkanları bir atlattıktan sonra Allah'ın izniyle programa alınır. Umudumuz Palandöken Tüneli'nde bitmesi. İlçemiz o zaman Ovit Tüneli'nin bitimiyle Karadeniz'i Doğu Anadolu'ya bağlayan projeden sonra Doğu'yu Güneydoğu'ya bağlayan bir proje halinde. Sadece Tekman Tüneli değil. Bu Doğu ve Güneydoğu'ya bağlayan bir proje. Tekman'ın içinde hayati bir proje.
Anlıyorum. Peki eklemek istediğiniz bir şey var mı? Benim unutup sizin eklemek istediğiniz, e, Tekman halkına duyurmak istediğiniz bir şeyler var mı? Buyurun.
Tekman halkına değil de Tekman'ı tanıma adına Ankara'daki e, katılımcıları bekliyorum ben. Standımıza, e, ilçemizi tanıması noktasında illaki her ne kadar bu yeterli değilse de e, standımıza buyurmalarını bekliyorum.
Peki çok çok teşekkür ediyoruz sevgili başkan.
Teşekkür ederim. Sağ olun. İyi yayınlar.
Evet sev bizler teşekkür ederiz. Sağ olun. Sevgili e, izleyiciler, Tekman durağından bir başka durağa devam edeceğiz. Hoşça kalın şimdilik.